Unutma, unutma. Sen yine sar dünyalara su ver ben yokken. Unutma, unutma. Gazeteleri oku kahvaltı ederken. Unutma, unutma. Haberleri dinle her saati başı lütfen. Sen ki acı çekmenin en kibarını bilirsin. Sen ki mum gibi içine içine erirsin. Sen ki acı çekmenin en kibarını bilirsin. Sen ki mum gibi içine içine erirsin. Dayan gözümün nuru, kavuşacağız elbet bir bal bozumu. Kıran kırana bu hayat, Yaşayacağız, boynumuzun borcu. Dayan gözümün nuru, kavuşacağız elbet bir bağ bozumu. Kıran kırana bu hayat, yaşayacağız, boynumuzun borcu. Dayan gözümün nuru, kavuşacağız elbet bir bağ bozumu. Kıran kırana bu hayat, yaşayacağız, boynumuzun borcu. Unutma, baharıdır kışın sonu.
Sanki bunları hiç yaşamadık. Biliyor musun? Bazen gerçek değilmiş gibi geliyor. Biri bize masal anlatıyor. Çok güzel bir masal.
Bu gerçek. Sadece bizim anlattığımız, bizim dinlediğimiz Sıla ile Boran'ın masalı.
O zaman devam edelim sevgilim.
Hı.
Her gün, her gece anlatmaya, dinlemeye. Çünkü her aşk masal olmak ister. Öyle değil mi?
O günden sonra bir daha gören olmamış Boran'la Sıla'yı.
Çok güzel.
Ben anlamadım, ne olmuş Sıla ile Boran'a?
Kaybolmuşlar.
Nasıl, ne demek kaybolmuşlar?
Kaybolmuşlar işte oğul, ben nereden bileyim ki?
Ama
Bu bir masal Hasan. Anlamadın mı hala?
gerçekte yok muymuş yani Boran'a Sıla? Hiçbiri gerçek değil mi?
Yok yok, benim bildiğim gerçek. Rahmetli babam övüne övüne arkadaşım diye anlatırdı Boran Ağa'yı.
Babam mı dedin Osman emmi?
He ya.
Ama senin anlattıkların o kadar eski olamaz.
Canım birazını ben uydurdum. Değiştirdim biraz, ne var? Heyecanlı olsun, hoşunuza gitsin diye. Gitmedi mi yani?
Gitti, gitti de...
E arada biraz abartmış olabilirim. Bazı yerleri de biraz saçma oldu ama olacak o kadar. Mühim olan kıssadan hisse çıkarmak. Bugün mezun oldunuz yavrum. İlk adımlarınızı attınız ya, uzun bir yol var önünüzde daha. Onun için bugün anlatayım istedim size Sıla'yla Boran Ağa'nın hikayesini. Onlar çok mücadele etti. Bu canım, bu kıymetli toprak üzerinde yaşayan insan için. İnsanların insanca yaşaması için mücadele ettiler. Onlar bir şeylerin değişeceğine inandı. Hırsla, cehaletle, korkuyla kararmış, örümcek bağlamış kafaları değiştirmek için çok uğraştılar. Bir aydınlık ışık, bir temiz nefes olmaya çalıştılar. Kah sevindiler, kah yenildiler. Ama denemekten de vazgeçmediler. Sevgi güç verdi onlara, inanç ve umut verdi. Bazı şeyler değişti, evet. Ama hala yapacak çok iş var. Bu mücadeleyi sizler devam ettireceksiniz. En çok da size iş düşüyor, kızlara. Bugün hala çok kadın acı çekiyor belki. Ama o kadınlar değiştirecek gene geleceği.
Bu dediğini Sıla duysaydı çok hoşuna giderdi Osman emmi.
<laughs> Giderdi, doğru. Boran Ağa da iyi dedim be Osman emmi derdi, eminim.
İşte böyle Sıla'yla Boran'ın masalı. Onlar inandılar, el ele verdiler, çaresizliğe karşı umudu büyüttüler ki yağmur olup hayat versin toprağa. Versin ki sevgi, bolluk, bereket yeşersin yeniden Mezopotamya'da.